Merhabalar, şu anda Foça Açık Ceza İnfaz Kurumu'nun Bayraklı Adliyesi'ndeki sosyal tesislerinde bulunmaktayız. Burada konaklama iş kolunun e, atölye şefi Ezgi Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Ezgi Hanım.
Merhaba Ayşin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Şunu sormak istiyorum öncelikle. Genel anlamda toplamda Bayraklı Adliyesi'nde ne kadar hükümlü, ne kadar memurla hizmet veriyoruz? Genel bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii seve seve. Ee, sosyal tesisler iş kolu olarak iki bin beş yüz on beş metrekarelik alan üzerine kurulmuş olup e, adliye E blokta, adliyenin ana binasının çeşitli alanlarında ve son dönemde de Bölge Adliye Mahkemesi'nin açılmasıyla orada hizmet vermekteyiz. elli sekiz personel ve toplamda yüz yetmiş yüz seksen, hani hükümlü sayımız genelde değişiyor. Bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Peki buradaki iş kollarından bahsedebilir miyiz? Geniş bir alanda farklı farklı birçok iş kolu var. Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Sosyal tesislerin dediğiniz gibi iş kolu e, birçok alanda faaliyet göstermektedir. Bunlardan bir tanesi benim içinde bulunduğum konaklama, e, restoran. Restoranda e, günlük e, yemeklerimiz çıkmakta. Yine hakim, savcı ve dışarıdan gelen e, sivil vatandaşlarımız için. sekiz tane çay ocağımız var. Yine adliyede çalışan hakim, savcı ve personele hizmet vermekte. Yine Bölge Adliye Mahkemesi'nde aynı keza. E, yemekhanelerimiz var. Hakim savcı yemekhanesi, personel yemekhanesi ve Bölge Adliye Mahkemesi'nde e, yemekhanesinde hizmet vermekteyiz. Sosyal tesislerde üç adet e, satış kantinimiz var. Bunlardan biri e, normal e, satış kantinimiz. Bir diğeri hediyelik eşya satış kantinimiz ki burada Türkiye'nin farklı ceza infaz kurumlarından gelen ürünler, başta gümüş olmak üzere birçok ürün e, satılmakta. Çiçek satış kantinimiz var. Burada da çiçek, hani günlük olarak çiçeklerimiz gelip satışa sunulmaktadır. E, Aşağı katta otoparkımız var. üç yüz yetmiş araç kapasiteli bir otoparkımız. Yine araç yıkama, imalat, damacana su e, birimlerimiz de yine oradadır.
Bunun haricinde verebileceğim bilgi, Bölge Adliye Mahkemesi'nde yine satış kantinimiz açılma aşamasındadır. Onun altyapıları hazırlanmakta. Günlük olarak adliyeye bu şekilde sabah yedi ile akşam altı arasında hizmet vermekteyiz.
Peki, çok teşekkür ederim Ezgi Hanım verdiğiniz bilgiler için. İyi çalışmalar dilerim.
Çok sağ olun, iyi günler.